Bu yaptığınız çok yanlış bir şey biliyor musunuz? Hem de polis olan birini kaçırdın. Başını yakarım, bunu bil.
Açeli Hanım, sizi kaçırmıyoruz. Sadece sizi bir süreliğine alıkoyuyoruz. Lütfen efendim, kelimelerimize dikkat edelim.
Aynı şey değil mi? Ha kaçırdınız ha alıkoydunuz. İkisi de sonuçta bana yönelik bir özgürlük kısıtlaması değil mi?
Korkmayın Açeli Hanım, size karışmayacağız diyorum. Sadece bir süreliğine projemiz bitene kadar ortalıkta görünmeyeceksiniz, o kadar.
Peki siz beni alıkoydunuz diyelim. Benim eşim elbet bunu fark edecek. İki ilçede beni arayacaklardır. Yani bu konuda rahat olabilecek misiniz?
Biz her türlü şeyi aradık Açeli Hanım. En ufak bir izimizi bulamayacaklar. Siz kaçmadığınız sürece bize ulaşmaları mümkün değil.
Göreceğiz bakalım. Benim tanıdığım Gökhan sizi rahat bırakmayacak. Yani bunu bilin isterim.
Tabii Açeli Hanım, tabii. İzin verirseniz ben patronumla konuşacağım. Sonra yine size dönerim.
Ne yaptın paşam? O iş tamam mı?
Evet patron, çok kolay oldu. Şu an yanımda ilçeye dönüyoruz.
Aferin lan sana. Seni yanıma alarak doğru karar vermişim. Bunu kanıtladın. Peki kız zorluk çıkarıyor mu?
Yok patron, sakin sakin oturuyor. Entelektüel bir sohbetimiz var.
Entelektüel ne lan? Türkçe konuş oğlum, anlamıyorum.
Yani şöyle patron, bilgi dolu bir sohbetimiz var. Açeli Hanım baya sakin.
Sensin sakin. Ben bir kızarsam görürsün neler oluyor.
Aman Açeli Hanım aman, sakin olun.
Kız ne diyor? Arkada sesi geliyor.
Ben de anlamadım patron. Kaçırılan bir insana göre çok sakin. Çok tuhaf birisi.
Bak yine benim hakkımda konuşuyorlar. Bak vallahi döverim seni. Akıllı ol diyorum sana.
Tamam tamam Açelya Hanım ya.
Dırdır yapmayın da hemen dönmeye çalışın. Tahmini ne kadar sürede dönersiniz?
Bir iki saate döneriz patron.
Tamam, biz de hazırlık yapalım. Kız okuyacak yeri ayarlayalım. Eğer ki yolda sıkıntı çıkarsa, kaçmaya falan çalışırsa öldürün gitsin.
Tamam patron ama ona gerek kalmayacak. Sakin sakin oturuyor.
Bak oğlum, seni cidden döverim ha. Yeter be. Beni kaçırdın, bari yüzüme konuş.
Tamam patron. Konuşmayı bitirelim yoksa bu beni dövecek. Biz ilçeye gelince konuşuruz.
Döver mi? Oğlum bak sakın kızdan dayak yeme. Sana dalga geçeriz ha. Neyse siz olun. Ben de siz gelene kadar karakola gideyim. Ne de olsa elimi kolumu sallayarak karakola girip çıkabiliyorum.
Gökhan ne oldu? Açela geldi mi?
Komiserim yok. Açelya gittiğinden beri ona ulaşamıyorum. Telefonu hep meşgul çalıyor.
Sakin ol Gökhan. Nasıl ulaşamıyorsun?
Beş on defa aradım ama hiçbirini açmadı. Komiserim bence Açelya'nın başına bir şey geldi.
Yok ya, belki şarjı bitmiştir. Ya da belki telefonu sessizdedir. Hemen telaşlanma Gökhan.
Ama komiserim Açelya diğer ilçede. Biz buradayız. Arada iki saatlik mesafe var. Çok uzak değil ama yine de uzak yani.
Ah be Gökhan, ben sana demiştim. Açık'ın yanında ya sen ya da başka birini göndermemiz gerekiyordu. Haber alamadığımız için telaşlanıyoruz.
Ne yapacağız komiserim?
Yapılabilecek tek şey var Gökhan. Diğer ilçedeki komiserinden büronuza gidip kontrol etmesini isteyeceksin.
Çok mantıklı komiserim. Ya bu benim aklıma niye gelmediyse hemen arayalım.
Açeli Hanım, birazdan ilçede olacağız. Orada size çok iyi bakacağız, yani rahat olun.
Sen mi bakacaksın? Sen daha kendine bakamıyorsun. Bana nasıl bakacaksın?
Ben değil zaten. Oradaki adamlar size bakacak. Ayrıca ben kendime çok iyi bakıyorum. Bu dediğinize katılmıyorum.
Çok da umurumdaydı. Sana bir şey soracağım. Cevaplar mısın?
Soruya bağlı. Eğer ki mantıklı bir soruysa cevap veririm.
Patron falan dediğin kişi kim? İsmi ne?
İşte bu soruya cevap veremem. Eğer ki bu soruya cevap verirsem ileride kurtulursan başımızı yakarsın. Çok zekisiniz Açeli Hanım ama biz de uyanığız.
Ya ben sana uyuyorsun demedim ki. Tabii uyanık olman gerekiyor. Ben öylesine sordum. Ne yapabilirim ki?
Yok Açeli Hanım, siz cin gibisiniz. Size vereceğim her cevap bize ok olarak geri dönecek.
Cin sensin. Övüyor musun, dövüyor musun anlamadım. Çok tuhaf bir insansın. Nasıl bu işlerin içine düştün anlamadım.
Mecbur kaldık desek yeridir. Aslında edebiyat öğretmenliği okuyordum ama hayat şartları pek izin vermedi.
Üzüldüm. Ama bu yaptıklarınız yine olmadı.
Komiserim merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Gökhan, sen nasılsın?
Sağ olun komiserim. Ben sizden bir şey rica edecektim de.
Tabii ki Gökhan, söyle bakalım.
Komiserim, biz bir dosya ilçedeki ofisimizde unutmuşuz. Açelya da ilçeye geri döndü. Dosyayı alıp geri dönecekti. Fakat Açelya gittiğinden beridir ona ulaşamadık. Acaba bizim ofisimizi kontrol edebilir misiniz? Açelya orada mı diye.
Şansa ben de asansördeydim. Karakoldan çıkacaktım. Dışarıda birkaç işim vardı. Gökhan, ben bu işleri hallederken ofiste kontrol ederim. Sen telefonu açık tut. Ben yarım saat bir saat sonra sana haber veririm.
Tamam komiserim, çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Komiserim kontrol edeceğini söyledi. Umarım ortada kötü bir durum yoktur.
Bir şey yoktur Gökhan, sakin ol. Birazdan haber alırız.
Neyse komiserim, ben ofise geçeyim. Haber gelince size bilgi veririm.
Tamam Gökhan, keyfine bak.
Komiserim haklıydı. Açelya'yı yalnız göndermemeliydim. Hepsi benim hatam. Sırf bir dosya yüzünden buradan oraya kızı gönderdim. Umarım başına kötü bir şey gelmez. Yoksa ben ne yaparım?
Dostum nasılsın?
Kötü Galadon. Nasıl olsun, her gün saçma bir olayla karşılaşıyoruz.
Niye, ne oldu ki?
Biz Açelya'yı diğer ilçeye göndermiştik ya. İşte gitti andan beridir ondan haber alamadık. Bundan dolayı Gökhan biraz telaşlandı.
Dostum belki telefonun kapalıdır. Yani hemen telaşlanmak biraz saçma değil mi?
Aynısını Gökhan'a dedim fakat dinlemedi. Normal Galadon. Çünkü o an her şey aklına geliyor. Bundan dolayı da insan ister istemez telaşlanıyor.
Yani şu an bu gökyüzü olayını bırakıp Açelya'ya mı yönlendiniz?
Biraz öyle oldu. Açele bulunana kadar bu işe ara veririz gibi görünüyor.
Mantıklı olur dostum. Acele olmadan Gökhan bir şey yapamaz. Zaten Gökhan şu an gizem çözecek durumda değildir. Peki Açelya'nın bulunması için neler yaptınız?
Gökhan'ın diğer ilçedeki komiseriyle irtibata geçtik. Ondan ofislerini kontrol etmesini istedik. O da kontrol edeceğini söyledi. Şu an ondan gelecek haberi bekliyoruz.
Umarım güzel bir haber gelir de rahat bir nefes alırız.
Alo, komiserim ne olur bana güzel bir haber verin.
Gökhan, şu anda ofisinize geldim. Fakat burada kimse yok. Ayrıca kapı açıktı ve sizin araba kapıdaydı.
Emin misiniz komiserim? Lütfen dikkatli bakın.
Baktım baktım. Hiç kimse yok. Açele kaçırılmış olmasın Gökhan?
Ben de öyle düşünüyorum komiserim. Eyvahlar olsun.